Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'yi F otuz beş projesinden attıran isimlerden F on altılara yeşil ışık. Değerli izleyenler, Türkiye'nin F otuz beş programından çıkarılmasına ön ayak olan bazı kongre üyelerinin Türkiye'ye F on altı satışının NATO ve A B D'nin güvenliğine hizmet edebileceğini ifade ettiği ve bu satışa onay verebileceklerini belirtti. Amerikan Defense News sitesinde yer alan habere göre, Türkiye'nin F otuz beş programından çıkarılmasında kilit rol oynayan bazı A B D kongre üyeleri, Ankara'nın F on altı satın almasını destekleyebileceklerinin sinyalini verdi. Türkiye'nin Ukrayna-Rusya savaşında takındığı role vurgu yapılan haberde, Rus durum, bu durumun Washington cephesinde Ankara'ya karşı olan bakışı ciddi oranda etkilediği ifade edildi. Temsilciler Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Gregory Meeks, Defense News'e verdiği demeçte Türkiye doğru yönde bazı adımlar attı. Fakat hala çalışmamız gereken konular var. Bazı konular hala bizi zaman zaman rahatsız ediyor dedi. Dış İlişkiler Komitesi kıdemli üyesi Senatör James Risch de bu konuyla bağlantılı birçok tarafla görüştüm. Türkler F on altıları neden almaları gerektiği konusunda inandırıcı argümanlar ortaya koydu. Ancak hala son kararı vermiş değiliz diye konuştu. A B D Temsilciler Meclisi Silahlı Hizmetler Komitesi Başkanı Adam Smith ise, Türkiye ile ilişkilere ihtiyacımız var. Bunu yeniden oluşturmanın yollarını bulmalıyız. Türkiye-Amerika vazgeçebileceğimiz bir ilişki değil ifadelerini kullandı. New Jersey Senatörü Demokrat Bob Menendez de, Türkiye'nin beklediğimiz türden bir NATO müttefiki olup olmadığına karar vermemiz gerekiyor ifadesini kullandı. Türkiye bir sürü konuda çıkarlarımıza ters düşen şekillerde hareket ediyor. Bence yönetim Türkiye'ye olmasını istediğimiz şekilde görmeyi bırakmalı ve Erdoğan'ın emrinde olduğunu anlamalı. Biden yönetiminin Türkiye'ye F on altı satışına sıcak baktığı biliniyor. Daha önce yapılan açıklamalarda bu dikkatle vurgulanırken, satışa onay verilmesi konusunda kongreye mektup dahi gönderilmişti. En son A B D Dışişleri Bakanı Blinken da Türkiye ve Hindistan gibi ülkelere askeri satış süreçlerini daha hızlı ve verimli hale getirmeleri gerektiğini belirterek kongreye mesaj vermişti.